Merhaba arkadaşım, derse hoş geldin. Şimdi seninle yaş ve işçi problemlerini çözeceğiz. İlk başta bu derste yaşı çözeceğiz. Bu seneki dokuzlar çok kurnazlar. O kurnaz öğrencilerime şimdi ne göstereceğim? Yaş problemleri. Bakın şimdi. Benim kurnaz dokuzlarım. <clears throat> Yaş problemini nasıl çözeriz? Bir. Bize verilen yaşla ilgili bazı oyunlar oynar, tamam mı? İşte üç yıl önce doğsaydı, beş yıl sonra doğsaydı, üç yaş daha büyük, beş yaş daha küçük. Bunları denklemsel hale getireceğiz. Hadi bismillah başlıyorum. Bak, ilk başta mantığını anlatacağım, sonra sorularla daha iyi anlayacaksın. Bugünkü yaşı X olan bir kişinin üç yıl önceki yaşı nedir? Şimdi üç yıl önce daha küçüktün değil mi? Evet, üç yaşın daha üç yaş daha küçüktü üç yıl önce. Bugünkü yaşın X ise üç yıl önceki yaşın X eksi üç olacak. Yani şöyle düşün. Senin bugünkü yaşın kaç? dokuzuncu sınıftasın. altı yaşında başlasan on beş yaşındasın değil mi? dokuz, altı, on beş. Şimdi sen şu an on beş yaşındasın diyelim. üç yıl önceki yaşın on beş eksi üçtü. Yani on iki idi. Bu mantık. Peki beş yıl sonraki yaşın ne olacak? beş yaş büyüyeceksin. Şu an x'sin. X artı beş olacaksın. Güzel. iki yıl önce doğmuş olsaydı bak. iki yıl önce doğmuş olsaydın iki yaş daha büyük olurdun. Ya düşünsene, iki bin beşte biri doğmuş. Biri de iki yıl daha önce iki bin üç yılında doğmuş. iki bin üç yılında doğan, daha önce doğan, iki yıl daha erken doğan iki yaş daha büyük olur. Dolayısıyla iki yıl önce doğmuş olsaydın sen x artı iki yaşında olurdun. Mantıklı değil mi? Düşünsene, biri iki bin beşte doğdu, biri iki bin üçte doğdu. iki bin üçte doğan daha büyüktür. iki yaş daha büyüktür. dört yıl sonra doğmuş olsaydın, bak iki bin beşte değil de mesela iki bin dokuzda doğsaydın, ileriki bir tarihte doğarsan şu an daha küçük biri olursun. Değil mi? Yaşın küçük olur. dört yıl sonra doğan biri aslında dört yaş daha küçüktür. X eksi dört yaşında olursun. Bak şu mantığı çok iyi anla. Bir kişi A yaşında, bir kişi B yaşında olsun. Peki. Bunların yaşları toplamı ne olur? E, A artı B. Çok basit. Peki T yıl sonra yaşları toplamı ne olur? He, T yıl geçecek aradan. Şimdi bak, T yıl geçtiğinde bu artık A yaşında değil, A artı T yaşında olur. Bu artık B yaşında değil, B artı T yaşında olur. Şimdi A ile B aynı. A artı B aynı. Ama bu da T arttı, bu da T arttı. iki T artarlar. Bak dikkat et. İki kişinin yaşı arttığında T yıl sonra toplamı T kadar artmaz. Toplamı iki T artar. Niye? Her biri T, T artıyor. Çünkü yıl her ikisi içinde geçiyor. Yaşları toplamı iki T kadar artar. Burası çok önemli. <clears throat> Peki yaşları farkı nedir? Hocam mesela bu büyük bu küçük olsun. Yaşları farkı A eksi B'dir. T yıl sonra da bak buraya dikkat et. Altın harflerle yazıyorum. Yaş farkı değişmez. Asla yaş farkı değişmez. Senin yaş farkın A eksi B ise T yıl sonra da A eksi B'dir.
on yıl sonra da A eksi B'dir. yüz yıl sonra da A eksi B'dir. Mesela örnek veriyorum. Sen on beş yaşındasın. Mesela abin yirmi yaşında. Aradan üç yıl geçsin. Sen on sekiz yaşına geleceksin. Abin yirmi üç yaşına gelecek. Bak aradaki yaş farkı burada da beş yaştı. Burada da beş yaş. yirmi üç ile on sekiz arasındaki fark beş. Gördün mü? Mesela sen on beşsin, abin yirmi. on sene sonra sen yirmi beş ol. on sene sonra abin de büyüyecek. yirmiden otuza gelecek. Bak buradaki yaş farkı kaçtı? beş yıl. Buradaki yaş farkı da hala beş yıl. Aa, çünkü sen büyüyorsun o da büyüyor. Sen büyüyorsun o da büyüyor. Fark hiçbir zaman kapanmaz. Bitti. Tabii ölüm falan olmazsa Allah korusun. Anladık mı arkadaşlar? Yaş farkı değişmez. Kişiler arası yaş farkı değişmez. Bunu altın harflerle kocaman yıldızlarla yazıyorum. Bir de neyi yazıyorum? Mesela sen ve abinin yaşları toplamı. Diyelim sen on beş, abin yirmi. Topla otuz beş. Bakın ikinizin yaşları toplamı otuz beş ya. iki yıl sonra yaşları toplamınız otuz beşten otuz yediye çıkmaz. otuz dokuza çıkar. Niye? iki yıl içerisinde sen de iki yaş büyürsün, abin de iki yaş büyür. iki defa iki yıl katkısı olur. To- yaş toplamınız dört yıl artar ve otuz dokuza çıkar. Bir de burası çok önemli. Tamam mı? Bunlara dikkat edersen bu iş tamamdır. Hadi başlayalım. Arkadaşlar <clears throat> yaşı ben hep tablolayacağım. Yani sorunun çözümünü gözüme ve beynime göstereceğim. Çünkü onlar görürse iş tamam. Veli Yağız'dan beş yaş büyük, Zafer'den sekiz yaş küçüktür. Hemen şöyle yapacaksın bak. Veli, Yağız, Zafer. Bazen sorunun ilk cümlesinden başlamak mantıklı, bazen sondan başa doğru çözmek mantıklı. Hangisi işime geliyorsa. Üçünün bugünkü yaşları toplamı elli dört olduğuna göre Veli <clears throat> bugün kaç yaşındadır? Bak Veli Yağız'dan beş yaş büyüktür. İlk başta bunu yapayım. Ben Yağız'ın yaşına Y dersem Veli ne olur? Veli Yağız'dan beş yaş büyük ya. Veli artık Yağız'ın yaşından beş fazladır. Y artı beştir. V demeyin. Hepsini aynı türden yazıyorum. Bak bu Yağız'a Y dediysem Y yaşındaysa Veli ondan beş yaş büyük olacak. Y artı beş. Sonra Veli Zafer'den sekiz yaş küçüktür. Bunu tersten okuyalım. Zafer Veli'den sekiz yaş büyüktür. Bak bu daha mantıklı. Zafer Veli'den sekiz yaş büyüktür. Zafer Veli'den sekiz yaş büyük olacak. Buna sekiz ekleyeceğim. Y artı beşe sekiz ekleyeceğim. Yani ne olur? Y artı on üç. <clears throat> Burayı karalayabilirim. Zafer de Y artı on üç oldu. Böylece amacım şuydu. Hepsini aynı bilinmeyene çevirmek. Y, Y, Y. Süper. Şimdi arkadaşlar ne olacak? Ne olacak hocam? E yavrum bunların üçünün yaş toplamı elli dört değil miydi? Evet. Veli sen Y artı beş yaşındasın. Yağız sen Y yaşındasın. Zafer sen Y artı on üç yaşındasın. Ve sizin yaşları toplamınız elli dört. Finito. <clears throat> Toplayalım. bir, iki, üç. üç Y. Burada ne var? beş ve on üç var. Ne yapar? on sekiz yapar hocam. Karşıya eksi on sekiz diye atarım. elli dört eksi on sekiz. Hemen buradan devam ediyorum.
üç y eşittir. elli dörtten on sekizi çıkaralım. dörtten sekiz, on dörtten sekiz çıkar altı. dörtten bir çıkar üç. Y eşittir on iki. Y, O, Y. Bir tane yapıştıralım. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Y on iki bulundu. üç Y otuz altı olduğu için her iki tarafı üçe böldüm. Fakat bir dakika. Bizden kimi istiyordu? Veli bugün kaç yaşındadır? Eğer Y on iki gidip şıklarda işaretlersen, yani atıyorum A şıkkı, Sazan şıkkı on ikidir. Bunu işaretlersen yanarsın. Sana diyor ki Veli'yi soruyorum. Veli dediğim adam Y artı beşti. Y on iki ise on iki artı beşten on yedi yapar. Gidip bunu işaretleyeceksin. <clears throat> Cevap on yedi, tamam. Çünkü bazen öyle oluyor. Soruya dalıyoruz, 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 dalıyoruz. Bir şey buluyoruz, gidip onu işaretliyoruz. Dur bir ya, dur bir. Sakin ol dostum. Neyi istemiş? Veli'nin yaşı. Hemen Y'yi hepsinde yerine yazarak diğerlerinin yaşını da bulabilirsin. <clears throat> Bir annenin yaşı oğlunun yaşının dört katından beş fazladır. Hemen tablo yapıyorum. Anne, oğlu. İlk cümleyi hemen denkleme dökeyim mi? Annenin yaşı oğlunun yaşının dört katından beş fazladır. Mesela oğlu x yaşında olsun. Anne onun dört katından dört x artı beş olur. Güzel. yedi yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının üç katı olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Arkadaşlar, kardeşler toplanın. <clears throat> yedi yıl geçecek aradan, burası çok önemli. Bak yedi yıl bunda da geçer, bunda da geçer. Her ikisi de birer kişi. Bu yedi yıl geçince dört x yedi beşten yapar on iki. dört x artı on iki yapar. Bu yedi yıl geçince x artı yedi yaşında olur. İşte bu durumda yedi yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının üç katı olacağına göre hemen al buraya. Annenin yaşı olan dört x artı on iki eşit olacak üç katı oğlunun yaşı. üç çarpı oğlunun yaşı x artı yedi oldu. Bu, bu çok önemli bir denklemdi. Bunu bununla da çarp, bununla da çarp. Ne yapar? üç x artı yedi kere üç yirmi bir. <clears throat> Burada dört x artı on iki var. üç x hop eksi olarak geçti. dört x'ten çıktı, bir x kaldı. on iki buraya hop eksi diye geçti. yirmi birden on ikiyi çıkarın. dokuz. X dokuzdur. Ne istiyorsun? Annenin bugünkü yaşı. Tamam. Bizim x'imiz dokuz ise anne dört x artı beştir bugün. Bu bugün. Bunlar yedi yıl sonraki yaşı. <clears throat> Şimdi anneciğimiz dört x artı beş. X neydi? dokuz. Yani dört çarpı dokuz artı beş. dört kere dokuz ne yapar? otuz altı. beş daha kırk bir. Annemiz kırk bir yaşında. Bu kadar. Oğlu kaç yaşında? dokuz zaten. X'i dokuz bulmuştuk. Alttaki soruya geçiyorum. <clears throat> Hızlı mıyım? Evet, hızlıyım. Yavaşlayayım mı biraz? Peki. Arkadaşlar bir babanın şu, şu bak şunun mutlaka çözümünü bir kağıda yazın. Bak gördünüz ya, görmek yetmez. İzleyici olma, katılımcı ol. Şu gördüğün şeyi lütfen bir boş kağıda çözüm olarak yaz. Adımların hepsini tane tane yaz. Çünkü ancak öyle öğrenebilirsin. Bakarak fark edersin. Katılarak öğrenirsin. Bunu unutma.
Bir babanın yaşı iki kızının yaşları toplamından altı fazladır. Hemen diyorum ki bir baba ve iki kız. iki K. Buna dikkat et. iki kız. Şimdi ilk, ilk denklemi <clears throat> hemen e, yazabilirim. Önce bir sorunun tamamını okuyayım ama belki başka bir şey lazım olabilir. Kaç yıl sonra babanın yaşı kızları yaşları toplamının dört eksiği olur? <clears throat> hmm. Tamam, ilk cümleyi yazıyorum. Bir babanın yaşı kızların yaşları toplamından altı fazladır. Kızların yaşları toplamı x olsun. Baba x artı altı olur. Tamam. Var mı bir sıkıntı yok. Ama unutma, iki kızın yaş toplamı x. Kaç yıl sonra babanın yaşı kızların yaşları toplamından dört eksik olur? Diyelim ki t yıl sonra. Bu olay t yıl sonra gerçekleşti. Bize genelde zamanı t ile gösteririz ya, onun için. Sen istersen a yıl sonra de. Hatta a diyeyim hadi. A yıl sonra gerçekleşti. A yıl geçerse baba A kadar artar. Yani yaşı x artı altı artı A olur. Babanın yeni yaşı. Ama dikkat et, burada iki tane kız var. İki tane kız var. A yıl sonra bu kız da A yaş büyür, bu kız da A yaş büyür. iki A'lık artış olur toplamda. İşte zurnanın zırt dediği yer burası. O zaman bunların yaşları toplamı x diye artı iki A olacak yaş toplamındaki artış. Sebebi her bir kız A kadar büyür. Baba zaten bir kişi. Bir kişi. Ona da şöyle bıyık çizelim. O zaten bir kişi olduğu için A kadar büyükken kızlar iki kişi olduğu için iki A kadar büyür toplamı. Burası zaten kırılma noktasıydı. Bunu anladıysan tamam. Yeni yaş x artı altı artı A. Yeni yaş x artı iki A. Kaç yıl sonra babanın yaşı kızların yaşları toplamı dört eksi olur. Ben demiştim ki A yıl sonra olur. Öyle kabul ediyorum. Tamam, o zaman artık babanın yaşı kızların yaşları toplamından dört eksik olacak. Babanın yaşı olan x artı altı artı A kızların yaşından dört eksik olacak. Kızların yaşı bu. Eksi dört. Bu denklemi sağlayan A değeri babanın yaşını dört yaş küçük, kızların yaşları toplamından küçük hale getirir. Hocacığım her iki tarafta x var. Bravo, bu x'i buraya eksi olarak attım. Yok oldu gitti. Süper. Hocam burada A var. At karşıya iki A'dan çıkar. Sağ tarafta bir tane A kalır. Hocam bu eksi dördü hop buraya artı dört yaptı. altı da burada vardı, on oldu. A dediğim şey onmuş. Yani bu olay on yıl sonra gerçekleşiyormuş. on yıl sonra gerçekleşir. Hatta bakalım gerçekleşiyor mu? Şimdi mesela x artı on yıl sonra ne olur? X artı on altı olur. Bu ne olur? on yıl sonra x artı on olur. Ama bak gerçekten de x artı on altı x artı onun dört eksi, pardon. Bak kendi hatama kendim düştüm. A on ya, on yıl sonra bu x artı yirmi olur. Çünkü her bir kız on on büyüdü. Bak x artı yirminin dört eksiği gerçekten de x artı on altı olan babanın yaşını verdi. Uf, güzel. <clears throat> Şöyle bir çık çık ekran resminizi alın beyninize.
Ve mutlaka yazın. Ne olur. Bak ne olur yazın. Yazarsanız çok kalıcı öğreneceksiniz. Aa bu da ne? El yazısı. Vay be. Arkadaşlar yıllar önceye döndüm. Eskiden ben böyle hep elle yazardım biliyor musunuz? Bu bilgisayar yazısına çok sonra geçtim. Bir soruyu da <clears throat> bu soruyu ben ekledim ekstradan. O yüzden elimle yazdım. Şimdi soruyu okuyorum. Bir annenin yaşı ikişer yıl arayla doğmuş üç çocuğunun yaşları toplamının iki katıdır. Tamam, bu bilgiyi aldım. Dur diyorum, devam edeyim. Önce soruyu bütünsel okuyorum. dört yıl sonra annenin yaşı üç çocuğunun yaşları toplamından on fazla olacağına göre en büyük çocuk doğduğunda anası kaç yaşındaydı? Yani danası doğduğunda anası kaç yaşındaydı? Bakalım. <clears throat> Anne, anamız burada. üç, ikişer yıl üç çocuk. üçe üç çocuk da burada. Neden bu ikişer yıl arayla doğmuş üç çocuk demiş? Çünkü sonra en büyüğüyle ilgili işlem yaptıracak. O zaman diyorum ki çocuklardan biri N yaşında. Diğeri N artı iki yaşında. Diğeri N artı dört yaşındadır. Niye? İkişer yıl arayla doğmuşlar. Sen burada x, x artı iki, x artı dört de diyebilirsin. Harflerin bir önemi yok. Hiçbir önemi yok. O zaman bu küçük çocuk, <clears throat> ortanca çocuk, büyük çocuk. Peki bunların yaşları toplamı ne yapar? N, iki, N artı iki, N artı dört toplayalım. N, N daha iki N. Bir de burada var üç N. Hocam sabit sayıları da toplayın. iki, dört daha altı. üç N altı artı altı üç çocuğun yaşları toplamıdır. Peki annenin yaşları toplamı, annenin pardon annenin yaşları toplamı olmaz. Annenin yaşı çocukların yaşları toplamının iki katı mı? Evet. Çocukların şu anki yaşı buysa anne onun iki katı olacak. iki ile çarpalım. <clears throat> iki çarpı üç N artı altı. Yani şöyle yapalım mı? Bunu bununla çarp altı N. Bunu bununla çarp artı on iki. Anne altı N artı on ikidir. Çocuklar üç N artı altıdır. Şurayı isterseniz şöyle çizeyim. Bir adım atlamış olalım. Tamam. Bunun iki katını yazdım. Şu an burayı buraya aktardım. Yaptım, bu oldu. Şimdi ikinci kısma geçelim. dört yıl sonra annenin yaşı üç çocuğun yaşları toplamından on fazla olacağına göre. Hadi dört yıl geçsin. Bak bu dört yıl anneden de geçer. Çocuklar için de geçer. dört yıl her ikisi için de geçer. Her ikisinin yaşları büyüyecek artık. Anne bir kişi olduğu için altı N artı on ikiye dört eklersen altı N artı on altı yaşına gelir dört yıl sonra. Ama <clears throat> bu üç çocuk bu üç çocuk bak çocukları da çizeyim. Bunlar üç kişi. Anne ise bir kişiydi. Şöyle bu da annemiz olsun. Anne tek başına dört yaş artarken bu çocuk dört artacak. Bu çocuk dört artacak. Bu çocuk dört artacak. dört, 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 dört kere üç, on iki. Yaşları toplamı on iki artacak. Buna dikkat et. Yani üç N artı on iki artacak. altı da burada var. on sekiz olacak dört yıl sonra yaşlar toplamı. Burası kırılma noktasıydı ya. Burayı anladıysanız artık oldu. Şimdi bu eski yaşları, bu dört yıl sonraki yaşları. İşte bu zamanda annenin yaşı üç çocuğunun yaşları toplamından on fazla olacakmış bir de. Aa, annenin yaşı olan altı N artı on altı, üç çocuğun yaşları toplamı olan üç N artı on sekizden bir de on fazla olacakmış. Bunu da ekledim. Bitti. Geri kalan işlem. Şimdi bak birbirine benzeyenleri yan yana alıyorum biliyorsun.
üç N'yi karşıya atıyorum. altı N'den çıkarıyorum. Sol tarafta üç N kalır. Bu buraya geçti. Şimdi bu ikisinin toplamı ne yapar? yirmi sekiz. on altıyı buraya eksi on altı diye atıyorum. yirmi sekiz eksi on altı ne yapar? Hocam iki, bir, on iki. on iki. Her iki tarafı şimdi üçe bölersen N ne olur? dört. N sayısını dört bulduğuma göre ne istiyor? Annenin yaşı. Annenin bugünkü yaşı. <clears throat> Annemizin bugünkü yaşı buydu. Çünkü bugünkü yaşlar yukarıda. Değil mi? Bu annemizin bugünkü yaşıydı. N'yi dört bulduğuma göre altı çarpı dört artı on iki istiyor. altı kere dört yirmi dört. on ikiden ne yapar? otuz altı. Annemiz bugün otuz altı yaşında arkadaşlar. Güzel. Yaşı bana yakınmış. Benim de otuz beş falan şu an. Yani o civarlardayım. Aşağı yukarı işte o civarlardayım. Ya otuz beş yaş da güzel ya ama her yıl büyüyorum ya. <laughs> Keşke biraz buralarda kalsam yani. Neyse. Anladık mı? Ama anlamak yetmez. Çözmek için şu çözümü mutlaka defterinize yapmalısınız. Kağıtta kimin kalemi oynarsa o kazanır. Unutmayın. Seyirciler, üzgünüm sizin için. Katılımcılar, bravo. Katılımcılar mutlaka çözümleri yazar. Bak soruyu yazmaya üşenebilirsin, anlarım. Ama videoyu durdur. Şunun çözümünü güzel bir şekilde kağıda yaz. Ne olur bak, gerçekten çok faydası olacak. Gelelim buraya. Hadi bakalım. Leyla'nın bugünkü yaşı iki kardeşin yaşları farkının on iki katıdır. Leyla iki kardeş, iki kişi, iki kardeş. Yaşları farkının on iki katıdır. Dur bakayım sorunun bir tamamını okuyayım. dört yıl sonra Leyla'nın yaşı kardeşin yaşları farkının on beş katından iki eksik olacağına göre Leyla'nın bugünkü yaşı kaçtır? Bak yaşları farkı ile ilgili bir işlem var. Ben şöyle diyorum. İki kardeşin yaşları farkına bak, yaşları toplamına değil. Yaşları farkına F diyeyim. O zaman Leyla'nın bugünkü yaşı iki kardeşin yaşları farkının on iki katı diyor ya. on iki F olmaz mı Leyla'nın bugünkü yaşı? Bu bugünkü yaş. Evet. dört yıl sonra, dört yıl geçince ne olur? Artı dört eklersin. Leyla'nın yaşı on iki F artı dört olur. dört yıl geçer. Bak buraya yaşlar toplamını yazmadım. Farkını yazdım. Peki dört yıl sonra da on yıl sonra da yüz yıl sonra da yaşlar farkı sabit değil midir? Yaş farkı değişmez ya. O zaman dört yıl sonra da yaşları farkı F'dir. Bu. Bak yaş toplamını yazmadım. Yoksa ben buraya dört artı dört sekiz eklerdim. Ama yaş farkı yok burada. Fark, yaş toplamı yok burada. Yaşları farkı var. dört yıl sonra Le- Leyla'nın yaşı kardeşinin yaşları farkının on beş katından iki eksik olacağına göre. Bunun on beş katından iki eksik olacak yeni yaşı. Yani Leyla'nın yeni yaşı dört yıl sonraki yaşı. Bunların yaşları farkı dört yıl sonra da değişmeyeceği için bunun on beş katından iki eksik olacağına göre Leyla'nın yaşını buldum. Hemen bulalım. Şimdi on iki F'yi alır buraya atarım eksi olarak. on beş F'den çıkarırım, kalır üç F. Bu eksi ikiyi artı iki diye atarım. dört de burada var, altı olur. Her iki tarafı üçe bölerim. F dediğim zımbırtı iki olarak bulunur. Leyla'nın bugünkü yaşı şu değil miydi arkadaşlar? Evet buydu. F iki ise on iki çarpı ikidir. Yani yirmi dört. yirmi dört. Güzel. Hadi bakalım devam. <clears throat> Bunu da yazalım. Şuraya yazayım. Bunlar fark. Buraya farkı yazdım. Normalde buraya hep yaşları toplamını yazardım. Kafanız karışmasın diye fark olduğunu iyice belirtmek isterim.
Kaan, Merve ve Nil'in yaşları toplamı altmıştır. Kenarda dursun. Merve Kaan'ın bugünkü yaşındayken Nil'in yaşı Merve'nin bugünkü yaşının üç katı, üç katına eşitti. Buna göre Merve bu... Abo, icinin ciciği var burada. Merve, önce Kaan'ı yazayım. Kaan'mış. Kaan, Merve, Nil. Bunların yaşları toplamı altmış. Güzel. Merve Kaan'ın bugünkü yaşındayken Nil'in yaşı... O zaman şöyle isimlendireyim. Herkes kendi baş harfiyle olsun. Kaan K yaşında, Merve M yaşında, Nil N yaşında. Merve bu Kaan'ın bugünkü yaşındayken, Kaan'ın bugünkü yaşı kaç? K. Demek ki eskiye gitti. Küçülttük yaşları. Bu büyük, bu eski küçük yaşı. Kaan'ın yaşındayken Nil'in yaşı Merve'nin bugünkü yaşının üç katına eşit oluyor. İşte o zamanlarda, o eski çağda Nil'in de yaşı Merve'nin yaşının üç katıymış. üç M'ymiş. Geri gittik. Bak geri. Bak geri hareket ettik. Geri. Niye, ne, niye söylüyorum? Söyleyeyim. Geri. Yani bu büyük yaş, bu küçük yaş. Bu büyük yaş, bu küçük yaş. Peki hani Merve Kaan'ın yaşındayken Nil'in yaşı da Merve'nin yaşının üç katına eşit ya. Bunlar aynı zamandan bahsediyorlar. Aynı miktarda geri çekilme oldu. Yani bu büyük yaştan bu küçük yaşı çıkardığımda bu fark bu ikisi arasında da var. Bundan da aynı miktarda geri gittim. Olayı anladın değil mi? Madem atıyorum on yıl önceye gittiysem buradaki fark da on yıl, buradaki fark da on yıl mesela. beş yıl önceye gittiysem bu fark da beş, bu fark da beş. He, o zaman bununla bunun arasındaki fark eşittir bununla bunun arasındaki farka. Güzel. Yani şu M eksi K, çünkü fark nedir? Büyüğünden küçüğünü çıkarırım. Bu fark buradaki farka eşittir. N eksi üç M. N eksi üç M. Bu kadar geri gitmişimdir. Büyüğünden küçüğünü çıkarttım. İşte bu iki geri gitme yılları, yani farkları eşit olur. O zaman burada ne anlarım biliyor musun? Ne anlarsınız hocam? Şu an hiçbir şey anlamadım. Dur. Birbirine benzeyenleri yan yana alayım. Eksi üç M buraya artı üç M diye geçti. bir M de burada var. dört M. Bu eksi K buraya artı K diye geçsin. N artı K. Şimdi N artı K'nın dört M olduğunu öğrendim. Ve zaten benden Merve'nin yaşını istiyor. O zaman hepsini M türünden yazacağım. Bir de bir bilgi vardı. Yaşları toplamı yani K artı M artı N'nin altmış olduğu verilmişti. Şimdi yavrucuğum N ve K'yı silip N ve K'yı silip bunların yerine dört M yazabilir miyim? Evet. Bu ikisinin yerine dört M yazdım. E bir M de burada var, beş M. Aslında sol tarafta eşitliğin sol tarafında beş M oldu. Sağ tarafında da altmış var. Bak olayı anladın değil mi? Bununla bunun toplamı sonuç itibariyle dört M değil mi? Bunları kaldır yerine dört M yazarım. bir M de burada var, beş M. beş M altmışa eşit. Her iki tarafı beşe böl. M dediğim şey on iki. M dediğim şey de zaten Merve'nin bugünkü yaşıydı. on iki. Bitti. Çok iyi ya. Çok sağlam soru. Geri gitmelerde farkların eşit olduğunu unutmayın. Yani aynı miktar geri gittik. Büyüğünden küçüğünü çıkar, birbirine eşitli olsun bitsin. Ve ve geliyor geliyor son soru geliyor. Son sorudayız. Bu soru beyin yakan bir soru. Gerçi ön yargılı olmayın, hemen sizi korkutmak için söylemiyorum.
Algılarımızı geliştirecek bir soru. Heh, böyle diyeyim. Bizi çok geliştirecek. <clears throat> Pınar, Rüya ve Sercan'ın yaşlarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Pınar üç yıl sonra, Sercan altı yıl önce doğmuş olsaydı yaşları eşit olacaktı. Bir dakika, önce ne diyorum? Ben tablo çiziyorum. Her zaman Pınar, Rüya, Sercan. Unutmayın, yaş problemleri tablo çözülerek, tablo yazılarak, çok basit bir tablo yani. Harf tablosu yapılarak çözülür. Eğer diyor Pınar üç yıl sonra, Rüya altı yıl önce doğmuş olsaydı yaşları eşit olacaktı. Şimdi Pınar üç yıl sonra doğsaydı yaşı küçük olurdu. Düşünsene iki binde doğan biri üç yıl sonra iki bin üçte doğsaydı şu an daha küçük biri olurdu yani. üç yaş daha küçük olurdu. Doğru. Demek ki Pınar üç yıl sonra doğsaydı yaşı ne olurdu? P eksi üç. O, bu olsaydı Rüya altı yıl önce doğmuş olsaydı. Rüya altı yıl önce doğsaydı daha önce doğduğu için yaşı daha büyük olurdu. R artı altı yaşında olurdu. İşte böyle olsaydı yaşları eşit olacaktı. He. Pınar'ın üç yıl önceki yaşıyla Rüya'nın altı yıl sonraki yaşı birbirine eşit demek ki. Bunları eşitliyorum. Buradan ne anlarım? Şu eksi üç karşıya artı üç diye geçsin. R artı dokuz olur Pınar. Bunu buradan aldım. Bu arada şuna bakıyorum. Sorunun önce bir tamamını da okuyayım. Sercan Rüya'nın bugünkü yaşındayken Rüya doğmasına dört yıl vardı. Pınar Sercan'ın bugünkü yaşında. E, en son kimi soruyor? Rüya'yı. Bütün yaşları R cinsinden, Rüya cinsinden yazmaya çalışıyorum. Bakın Pınar'ı Rüya artı dokuza çevirdim. Güzel. Şimdi diğerine geçelim. Sercan Rüya'nın bugünkü yaşındayken Rüya'nın doğmasına dört yıl vardı. Şimdi ne olsun? Şimdi Pınar, ha, Rüya'nın yaşı R. Hepsi R'ye çeviriyorum ya. Pınar'ın yerine ne yazacağım artık? R artı dokuz. Bak R artı dokuz. R artı dokuz. P yazmadım. P, R, S deyip arttırmıyorum. Hep aynı tür gitmeye çalışıyorum. Ama Sercan'a S diyorum şimdilik. Çünkü onunla ilgili bir şey yok. Sercan Rüya'nın bugünkü yaşındayken Sercan'ı geri çekiyorum, küçültüyorum. Rüya'nın bugünkü yaşı olan R'ye kadar küçülttüm mü? Evet. Rüya'nın doğmasına dört yıl vardı. <clears throat> Rüya o zaman bak şu tarihte, şu zaman diliminde Rüya daha doğmamış. sıfır yaşında bile değil. Daha dört yıl var. Eksi dört yaşında. Eksi. Yani bunu eksi dört gibi düşünebilirsiniz. Daha dört yıl sonra Rüya daha doğacak. Rüya eksi dört yaşında. Peki ben biraz önce ne dedim? Bir geri çekilme oldu. Yaşlarda eskiye döndük. Bununla, bundan buna ne kadar geri çekildiysem buradan buraya da o kadar geri çekildim. Büyük yaştan küçük yaşı çıkardığımda aradaki fark, burada da büyük yaştan küçük yaşı çıkardığımda aradaki farkı eşit olur. Sallıyorum bak. sekiz yaş geri geldiğimi düşün. Bundan sekiz küçültüp R'yi buluyorsam bunu da sekiz küçültüp eksi dördü buldum. Bu geçen zaman aynı. Geri döndüğüm zaman aynı. O zaman diyorum ki büyük olan S'den küçük olan R'yi çıkardığımda bu kadar yaş geri dönmüş olurum. Yaş farkı bu. Buradaki yaş farkı da R'den neyi çıkarıyorum? Eksi dördü. R eksi eksi dört. Bak çıkarırken dikkat edin. Eksi eksi dört. Burası ne olacak? <clears throat> S eksi R. Burası ne olacak? R artı dört. Aa hocam R'ler var. Eksi R'yi karşıya artı R diye açın. Atın iki R oldu. dördü de buraya eksi diye atın. iki R dediğim şey S. A ya da dur.
Eksi dördü atma pardon. Eksi dört karşıda kalsın. Yani şu R'yi karşıya at. S eşittir R, R iki R. iki R artı dört oldu. Sercan yerine artık iki R artı dört yazabilirim. Yani Sercan'ı da artık kaldırıp Sercan senin yerine, sen yoksun artık, senin yerine iki R artı dört yazabilirim. Güzel. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Pınar R artı dokuz yaşında. Rüya R yaşında. Sercan iki R artı dört yaşında. Var mı burada bir problem? Yok hocam. Peki ne dedi? Pınar Sercan'ın bugünkü yaşına geldiğinde Pınar Sercan'ın bugünkü yaşına geldiğinde Sercan otuz beş yaşında olacaktır. Abo, olaya bak. Boş bir kağıt getir. Şimdi tabloyu buraya bir daha aktarıyorum. Pınar, <clears throat> Rüya, Sercan. Rüya R yaşında. Pınar R artı dokuz yaşında. Sercan iki R artı dört yaşında. Pınar Sercan'ın bugünkü yaşına geldiğinde. Hadi Pınar'ı büyütüp Sercan'ın bugünkü yaşı olan iki R artı dörde getirelim. Kaç yıl geçmeli? Hocam R'den iki R'ye bir kere R'ye geçmeli. dokuz dörde dönecekse eksi beş olmalı. R eksi beş. Yani buradan <clears throat> pardon. <laughs> Ya pardon pardon. Ya burayı iki R artı dörde çevireceğim ya. Ben yaş fa- aradaki farkı hemen hesapladım. Orayı biraz önceki geri alıyorum, tekrar başlıyorum. Arkadaşlar bunu bu yaşa getirirsem iki R artı dört olur. Peki kaç yıl geçti? Bu geçen yaş burada da geçecek, burada da geçecek. Heh, onu anlatmak istiyordum. Şimdi kaç yıl geçti? Buradan buraya kaç yıl geçti de R artı dokuz iki R artı dört oldu? Lan buraya ne eklersem bunun aynısını bulurum. Bir kere R eklemeliyim. Bir de dokuzdan dörde geldiğime göre beş çıkarmalıyım. Heh, geçen süre R eksi beştir. iki, R artı dokuza R eksi beş eklersen iki R artı dört yapar. Heh, bunu verir. Bu geçen yıl burada da geçti. Burada da demek ki R eksi beş yıl geçti. Peki R eksi beş yıl geçerse Sercan'ın yaşı kaç olacak? otuz beş olacakmış. Hadi o yaşı bulalım. iki R artı dörde R eksi beş eklerseniz ne olur? üç R artı dört eksi beşten ne yapar? Eksi bir. üç R eksi bir olur. İşte bunun da bana otuz beş yaş olduğunu söylemiş. Benim yaşım. Aa güzel. Şimdi çözüyoruz. Burayı çözersek eksi bir karşıya artı bir diye geçer, otuz altı olur. üç R otuz altı. Her iki tarafı üçe bölelim. R on iki. Rüya on iki yaşında. Bravo. Zaten direkt de Rüya'yı sormuştu. Biz de hepsini R'ye göre yazmıştık. Nasıl ama? Vallahi çok bomba soru. Yani şu soru üniversite sınavında çıkar ha. Gerçekten yani çıksa yeridir. O seviyede bir soru arkadaşlar. Ama anlayabilmeniz için önce şu denklemleri kağıda yazın. Sonra şu tabloya aktarın. Buradan buraya sen Sercan'ın bugünkü yaşına geleceksen önce getirin o yaşa, sonra arada kaç yıl geçtiğine bakın. Bu geçen süreyi buna da ekleyin. Sercan'ın yeni yaşını bulun ve onun da otuz beşe eşit olduğunu söylüyor. Rüya yani R on iki imiş.
Şöyle biraz tutayım, belki yazmak isteyen olur. Gerçi durdurursunuz videoyu, ileri alırsınız. Bu da uçsun bakalım. Ve artık nereye geliyoruz? İşçi problemleri. Onu da bir sonraki ders göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki ders işçi, işçi problemlerinde görüşelim. Bu işçilerin ne gibi problemleri var? Grev mi yapıyorlar? Sendikaya mı üye oldular? Maaş zammı mı istiyorlar? Şu işçilerin problemlerini bu iğrenç esprilerimle beraber çözelim. Tamam? Hadi görüşürüz. Bay bay.